Arkadaşlar önceki videodaki gibi ba- e, ağzımı bantlama cezası çekecektim on dakika. Şimdi arkadaşlar orada süre var ya, orada sürenin şeyi yazıyor. İşte o dakika kadar ben ağzımı bantlayacağım. on dakika. Şimdi hemen bantımızı yapalım. Bu arada arkadaşlar bant böyle biraz lüks bant. Ee, Allah. Bir şey değmesin. Arkadaşlar bantlıyorum. Artık ne yapayım?
İyi.
Arkadaşlar dayanamadım. O yüzden ne yapacağım? Söyleyeyim mi? Musluk suyunda saçımı ıslatacağım. Soğuk havada.